Rab kelimesini de biliyoruz değil mi? Rab. Birçok yerde geçiyor. Rab nedir? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rab. Rab ne demek? Terbiye eden değil mi? Terbiye eden. Şimdi hayatta iki tane terbiye eden vardır. İki tane terbiye eden vardır. Birinci terbiye eden nedir kıymetli cemaatimiz? Birinci terbiye eden, terbiye ettiği faaliyet karşısında karşılık bekleyen terbiyeci. Karşısında karşılık bekliyor. Para almadan, yani para bekliyor karşılığında. Para almadan ben seni terbiye etmem diyor. Açalım konuyu. Mesela futbolcu hocası, karate hocası, dövüş hocası. Ne diyor bu adam? Bana geleceksin diyor. iki üç ay ya da bir sene, iki sene eğitimden geçireceğim seni diyor. O eğitim sonucunda Meister olacaksın. Yani bu dövüş, dövüşe hakim olacaksın diyor. Ama bunun karşılığında da bize para vereceksin diyor. Bu e, bu e, bu para bekliyor karşılığında. Yani eğitimi karşısında. Bir de ikinci dediğimiz e, ikinci dediğimiz eğitimci, terbiye edici kimdir? Karşılık beklemeden. Seni dünyaya getiriyor. Seni yediriyor. Seni içiriyor. Sana yağmur yağdırıyor. Sana güneşi açıyor. Seni evlendiriyor. Sana çoluk çocuk veriyor. Seni kötü hastalıklardan koruyor. Bütün böyle, bütün aklınıza gelen bütün kötü şeylerden seni koruyor ve karşılık da beklemiyor. Parasız, bedava. Ama giden var mı? Hangi tarafta daha fazla? Paralı yerde daha çok fazla var. Paralı yere daha çok rağbet var. Çünkü göz görmüyor bunu, idrak etmiyor. Dünya peşindir, ahiret ise veresiye değil mi? Peşine koşuyoruz, koşarak gidiyoruz. Veresiye olduğu için ahirete görmediğimiz için azalıyor orada. Oradaki sayı azalıyor. Ne hikmetse. Azalıyor oradaki hikmet.